Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber R K T C nokta V I P tanıtacağım. Arkadaşlar bu R K T C V I P tıklayarak para kazanma serilerinin devamı. Şimdi size nasıl bir kayıt olunabilir onu göstereceğim. Kayıt olduktan sonra diğer detaylardan da bahsedeceğim açıkçası. Şimdi burada gördüğünüz gibi üye hesabı diyor. Burada bir nickname yazıyorsunuz. Aşağı gelip bir şifre yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir tekrardan şifremi düzgünce yazayım. Yazdıktan sonra tekrar şifrenizi onaylıyorsunuz. Sonra doğrulama kodunuzu giriyorsunuz yan taraftaki kayıt ol diyerek başarılı bir şekilde hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben video öncesi kayıt olduğum için şimdi hemen bilgilerimi buradan doldurayım. Doldurduktan sonra da buradan gelip yandaki doğrulama kodunu yazalım. Şifremi yalnız yaz-, yanlış yazmışım, hemen düzelteyim. Buradan da giriş yapmak diyerek dostlar doğrulama hata kodu diyor. Amına koyayım, ben gireyim geliyorum. Ve siteye girer girmez arkadaşlar önceden hesap açtıysanız ikinci girişinde bu, e, para çekme şifrenizi diyor. Onu bir düzenleyelim isterseniz. Eski fon şifreniz diyor. Bizim hiçbir zaman fon şifremiz olmadı ama girelim. Ondan sonra tekrardan bir fon şifremizi girelim arkadaşlar. Tekrardan gireyim. Ondan sonucuma tekrardan buradan fon şifremizi yanlış yazdım ben, bir daha düzelteyim hemen. Yazdık. Sunmak dedikten sonra ise arkadaşlar şifre tam sıfırlanma şeyi oldu arkadaşlar ve sitemize giriş yaptık şu an. Burada gördüğünüz gibi para yatırma, para çekme, arkadaşlarınız davet et kısımları var. Aşağı doğru indiğimiz zaman ise inebiliyor muyuz ki onu da bilmiyorum. İnemiyormuşuz. Burada aynı zamanda daha iyi bir deney için uygulama indir diyor. Buraya tıkladığımızda bakalım hangi sayfaya atıyor bizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rakuten'in, yani bizim incelediğimiz sitenin bir mobil uygulaması var. iOS şey hem Android hem de iOS olmak üzere. Buradaki Q R kod veya buradan download diyerek indirebilirsiniz. Aklınızda bulunmasını isterim. Sitemize geri geldiğimiz kısımda burada yatırma butonu var, dediğim gibi çekil butonu var. Benim aynı zamanda sitede dostlar üç yüz beş dolarlık bir yatırımım var toplam olarak. Benim aşağı videonun açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olursanız eğer beş dolarlık bir hesap bakiyesi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da isterseniz hesap bakiyenizi gizleyebilirsiniz. Ne saçma bir şey diyebiliriz. Burada sipariş bölümleri, hesap detayı, cüzdan, arkadaşlarınız davet et kısmı, pro-, promosyon eğitimi, takım bonusu, takım raporu, istasyon mektubu gibi birçok şey var. Yeniden şarj etme dediğiniz zaman da gördüğünüz gibi şarj görevini tamamlandı ve ödüller kazan diyor. Mesela buradan gelip arkadaşlar ben yüzde üç yüz dolarlık yatırım yaptığım için buradan gördüğünüz gibi bir ödül vardı, onu aldım. Ve üç yüz dolar yatırım yaptığım için de buradan da yine bu ödülü tamamlamış olduk. Bu da herhalde bildiğim kadarıyla hesap bakiyemize ekleniyor gördüğünüz üzere diyebiliriz. Bu da gayet başarılı bir sistem. Ondan sonra buradan isterseniz para yatırmayı göstereyim. Para yatırmak için şarj diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi U S D T T R C yirmi en hızlısıymış. Girdikten sonra yatırmak için tutar. Mesela yirmi beş dolarlık bir yatırım yapacağım diyelim. Sonraki adım diyorum. Ondan sonra büyük ihtimal bize gördüğünüz gibi üçüncü taraf Ödemesini girmek üzere onaylamak için lütfen tıklayın diyor. Elbette diyelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi buradaki Q R kodu veya buradaki arkadaşlar current type olarak e, şey yaptığınız zaman buradan Q R kodla beraber veya buradaki link şey cüzdan adresini alıyorsunuz. Aldıktan sonra kullandığınız TronLink veya Exchange borsasına giriyorsunuz. Mesela bende bir yirmi beş dolar var. Buraya yapıştırdık. Next dedik arkadaşlar. Mesela yirmi beş dolar yazdık buraya. Sonra gönder dedikten sonra başarılı bir şekilde gönderme işleminiz oluyor açıkçası diyebiliriz. Ve buradan da e, gördüğünüz üzere daha demin e, buradan ödeme şeyini yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunu bir şimdi iptal edelim. Geri gelelim dostlar. En, en, ana, ana sayfaya geri geldikten sonra ise buradan şimdi size referans muhabbetini göstereceğim. Referans ise arkadaşlar arkadaşlarınız davet et kısmı nerede? Burada. Arkadaşlarımız davet ederek komisyonlar kazanabiliyoruz. Haberiniz olsun. Burada geçmiş toplam komisyon sayıları var. Şurada ekip üyelerinin sayısı diyor. Ekip üyelerinin sayısını diyor. Takımdaki yeni kontör sayısı vesaire diğer detaylar yazıyor zaten. Burada da Facebook, Instagram gibi şeyler var. Buradan gönderebiliyorsunuz hazır metin olarak. Buradan da arkadaşlar kendi bağlantınızı kopyalayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ve böylelikle de takım bonusundan para kazanmış olabiliyorsunuz. Takım raporu kısmına geldiğiniz zaman da gördüğünüz gibi A kişisi, B kişisi ve C kişisi olmak üzere üç farklı seviyede burada referans sisteminizdeki şeylerden bakabilirsiniz. Burada da genel toplamları yazıyor zaten. Şimdi isterseniz sitede neler yapabiliriz onlara bir bakalım. Emir kısmına girdiğimiz zaman ise arkadaşlar burada bir şey var. Burada sizin emirleriniz var ve asıl para kazanacağım sistem burası. Ve buradan gelip arkadaşlar mesela gördüğünüz gibi elli order'lık, yani ben buradan elli şey harcadım herhalde, bir bakayım ona. Gördü bakiyemizden azaldı mı? Azalmadı aslında. Yo, azalmadı. Buradan gelip ben mesela benim bakiyeme en yakın olan Carrefour'u almak istiyorum. Bizim orada şey vardı ama ilk önce Target biri bitirmemiz lazımmış arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi bir şeylerimiz var. Hesap bakiyesi üç yüz beş olarak gözüküyor ve start diyerek arkadaşlar buradan bu şey dönüyor. Sipariş tamamlayınca yüzde sıfır nokta yirmi sekizlik bir komisyon alıyoruz. Ve mesela aldık. Elbette dedik. Görev almaya devam et diyelim. Ondan sonra ödeme başarılı dedi zaten. Buradan e, bugün elli tane şey yapabiliriz arkadaşlar böyle. Hesap bakiyemize ekleniyor. Mesela ne kadarlık bir komisyon kazandık? sıfır nokta yetmişlik bir komisyon kazandık. Hani şuradan size şey gösterebilirim. İki tane görev yaptık. Bugünkü komisyonumuz bir nokta kırk beş oldu arkadaşlar. E, buradan birkaç tane görev yapalım sizinle beraber. Tabii ki de şarj miktarınız artınca sizin bakiyenize nazaran buradaki mesela elli dolar bir bakiyemiz olsaydı buradaki ürünün elli dolarlık seviyesini en maksimum elli dolar seviye olmasına lazım. Mesela iki yüz kırk dokuz dolarlık bir üründen sıfır nokta yetmişlik bir komisyon daha kazandık. Görev devam et dediğim zaman yaklaşık olarak dördüncü görevde iki dolarlık bir karımız oluyor diyebiliriz. Ve burada da mesela sıfır nokta ellilik bir şey kazandık arkadaşlar. Görev almaya devam et diyelim. Sizinle beraber beş tane görev yapalım. Ve beş tane görevin sonucunda bakalım kaç ne kadarlık bir karımız oluyor. sıfır nokta altmışlık kar da buradan geldi. Görev almaya devam et dedikten sonra beş görev yaptıktan sonra arkadaşlar bugünkü komisyonumuz üç dolara yakın bir şey oldu. O da zaten e, buradan gelip görebiliyoruz. Hesap bakiyemiz arttı arkadaşlar. Ve böylelikle de siz de buradan hesap bakiyenizi arttırarak para çekebilirsiniz ve para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Promosyon heyeti kısmına girdiğiniz zaman da işte burada e, ayrıyetten görevleriniz var. Sistemin size para kazandırdı arkadaşlar. Mesela buradan bunu yaparsanız bu kadar kazanıyormuşsunuz.
Ve beş arkadaşınızı davet ederseniz gibisinden burada detaylar var. Bunları da kaçırmayın. Şimdi her şeyi yaptınız, örnek veriyorum ve siteden para çekmek istiyorsunuz. Para çekmek için buradaki çekil tuşuna basıyoruz. Para çekme başvurusunu gördüğünüz gibi en yüksek altın vesaire bir şeyler diyor. Sanal para birimini bağla, tam söz dediği zaman buradaki fon şifresi diyor arkadaşlar. Buradan sanal para birimini bağla dedikten sonra adresi bağlamayı unutmayın sakın. Buradan gelip arkadaşlar e, şifre pardon wallet adresimizi bir alalım. Wallet adresimizi aldıktan sonra U S D T adresini yapıştırdık buraya. Buraya da gelip fon şifresini girmemiz lazım. Onu da girelim. Bağlamayı belirle dedik ve artık bu cüzdanımız burada işaretlendi dostlar. Büyük ihtimal burada da çıkacak zaten gördüğünüz gibi. Bütün bakiyeyi çekmek isteyelim mesela biz. Ondan sonra fon şifremizi de yazalım. Para çekme şifremini onayla diyelim ve bu arada bütün görevlerinizi yaptıktan sonra bu şeyi çekebiliyorsunuz. Ama bir de ayrıyetten fee de var. üç yüz otuz dokuz dolar çekimi üç yüz otuz iki dolarlık bir gelir sağlıyorsunuz. Yani yedi dolarlık bir fee ödüyorsunuz. Sizlerle bugün R K T C B nokta V I P inceledim. Böyle videoların devamı için takipte kalın. Aşağıdaki açıklamalar linkinden kayıt olursanız beş dolar hediye bonus alıyorsunuz. Haberiniz olsun dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.